Hocam heyetle alakalı bu meseleleri konuşuyoruz. Ondan sonra bu 15 Temmuz meselelerini konuşuyoruz. Yayından yaklaşık bir saat önce çok kıymet verdiğim bir iş adamıyla bir telefon görüşmesi yaptık. O aradı sağ olsun. Paylaşmak istediği şeyler varmış. Dün akşam aramıştı ama görüşememiştik. Dedi ki mesela bu kadar şey konuşuyorsunuz kardeşim dedi yani. Niye konuşuyorsunuz bunları? Türkiye'dekilere ne faydası var dedi. Siz mesela bu soruya muhatap olduğunuzda nasıl cevap veriyorsunuz?
Bu çok tehlikeli bir yaklaşım. Niye konuşuyorsunuz? Sosyal yapılar, sosyal gruplar bu tür konuları konuşarak olgunlaştırır. Bunlar konuşmadığınızda bu yapının kim tarafından nasıl yönetileceği, nereye gideceği, nasıl yapılanacağı bunlar muğlak, müphem kalır ve başımıza büyük işler açabilir. Bunlar konuşulmadığı zaman problemdir. Karanlıkta yürütüldüğü zaman problemdir. Nasıl yapıldığının bilinmediği zaman problemdir. Bunlar kamusal işler. Ben Asım Bey'in ticaretini konuşmam. Uber'de geçen hafta kaç yaptın? İşte ne bileyim evine kaç para giriyor? Çocuklarına kaç para harçlık veriyorsun? Bu beni ilgilendirmez. Haddim de değil, soramam. Ama hizmet dediğiniz şey öyle bir şey değil. Bu kamusal bir alan, milyonlarca insanı ilgilendiriyor. Bakın işte bir kısım ihmaller veya ihanetler ne diyeceksek sonucu 15 Temmuz'da hizmeti belli karelere birilerinin yerleştirmesi sonucu milyonlarca insan mağdur durumda. Çünkü kamusal bir konu. Bu sadece yönetenleri ilgilendirmiyor. Benim hayatımı da ilgilendiriyor. Türkiye'de hapistekini de ilgilendiriyor. Benim çocuğumu da ilgilendiriyor. Dolayısıyla bu tür konular konuşulmak, açıklığa kavuşturulmak durumunda. Bunların kapalı kalması problem. Ne faydası var? Bunların faydası işte bir hap verdim hemen iyileştin. Böyle olmaz. Bu psikolojik terapi gibidir bunlar belki. Ruh sağlığını koruma gibi bir sosyal yapının sağlığını korumak için gereklidir bunlar.
Evet.
Asıl konuşmamak bence büyük problem. Bu işlerin karanlıkta gitmesi problem. İşte alın size otoriter yönetimler, devletler. Yani Kuzey Kore'de kim kim hakkında konuşabilir?
Evet.
Yorum yapabilir.
Hocam bu mevzular evet belli noktalarda insanı rahatsız ediyor. Konuşulması da rahatsız ediyor. Ondan sonra sürekli gündeme getirilmesi de rahatsız ediyor. Fakat konuşulmasından rahatsızlık duymamak gerekir. Bir kere daha vurguluyorum. Bir de böyle eleştirdikleri noktalar özellikle A şahsından, B şahsından, Ali heyetten, C şahsından vesaire de fark etmiyor yani. Hizmetle alakalı eleştiriler getiren insanlar var. Eleştiri getirmek herkesin hakkıdır. Doğru.
Fakat bir taraftan hizmet etmek de asıl insanın kendisine düşen bir vazifedir. Hem hizmet etmeli hem de gördüğü, eksik saydığı hususlar varsa, böyle maddeler varsa bunları da gündeme getirmeli. Onların düzeltilmesi için de gayret etmelidir. Hem kendisi gayret etmeli hem de bu gayreti biraz daha yukarılardan olabilecek şekilde kendi görüşlerini dile getirmelidir. Hem eleştireceksin, hem hizmet etmeyeceksin, hem hizmetin içerisinde olmayacaksın. Bunu ben çok kabul etmek istemiyorum açıkçası. Yani madem eleştiriyorsun ve hizmete gelmiyorsun, hizmet etmeye gelmiyorsun, o zaman niye eleştiriyorsun? Yani sen hizmetle bağlarını kopardıysan bu anlamda, o zaman eleştirel anlamda bir şey söylemenin çok faydası yok diye düşünüyorum. O yüzden içeride bulunup da, yani hizmet edip de eleştirel bakışta meseleleri ele alanların yaptıklarına çok kıymet veriyorum ben.
Şimdi
Sizin yaptığınız gibi mesela.
evet, Nedim Hazar'ın o yazısında bence geçen haftaki yazısı, iki tane yazı yazmış, ikisi birbirinin devamı. Güzel bir teorik sosyal gruplar, cemaatlerde bir krize, bir travmaya maruz kaldığında yaşanılan üç durumu açıklıyor. Bunlardan bir tanesi ayrılma diyor. Ayrılma zaten onlar ayrılıp gidiyorlar. Yani onların bir problemi yok, tamamen şeyden çıkıyorlar. Çıkış, yani çıkış ve ayrılma. Bırakıp gidenler 15 Temmuz öncesi de zaten 17-25'ten sonra öyle bir ayrılanlar oldu. Bunlar bağlılığını tamamen bitiriyorlar. İkincisi ses verenler. Bunlar o sosyal grubun hareketin içinde olup sahiplenip, benimseyip ama yanlış noktalara itiraz eden, daha iyiye gitmesi için ses verenler. Aslında o sosyal grupların dönüşümünü, dinamizmini, verimliliğini en iyi sağlayan bunlar. Üçüncü de sadıklar. Bunlar işte yolun kaderidir, her ne olursa olsun zaten bu başımıza gelecekti. Tamam, bunlar da tamamen kalıyorlar. Ya geleceğe matuf şeyler yapıyorlar ama bu sosyal yapılar içinde Nedim Hazar'ın hani muhafazakar bir noktada duruyor. Nedim Hazar, onun yazısını paylaşıyorum. Sosyal yapıların, grupların, cemaatlerin, örgütlerin bu tür travmalarda, kazalarda kendisini yenilemesinde, güncellemesinde, canlılığında en önemli şey ses verenler. Yani şu bizim yaptığımız gibi yapanlar. Yani hem hizmet hareketinin, hareketin içinde olan, çabalayan, sohbetine giden, muhabbetini yapan, himmetini veren, üzerine düşenleri yapan ama öbür taraftan da bu yaşanılan travmayı atlatmak için kafa yoran, ses veren, ne bileyim çıkış yolları arayan insanlar. Bu üç grubun içinde en gerekli olan, en faydalı olan, en hayati olan, o sosyal grubun canlılığını gösteren ve dönüşümüne, iyi noktada, olumlu manada dönüşümüne katkı sağlayacak olan bu ses veren kesimidir. O zaman bu ses verenlerden Küfredenleri demiyorum. Küfredenler, hakaret edenler değil ama bir şekilde ses veren, alternatif arayan, çözüm arayan insanları susturmak böyle bir sosyal grubun, cemaatin, hareketin hiçbir zaman hayrına olmaz. Onları da kırar küstürürseniz yani kocaman devasa bir yapı karanlığa doğru gider. Böyle gözü kapatılmış, nereye gittiğini bilmeyen bir yapıya dönüşür. Daha büyük kazalara rastlayabilirsiniz, duvara toslayabilirsiniz. Yani bu Nedim Hazar'ın yazısında bile ses verenlerin sosyal gruplar içinde önemli olduğu ifade ediliyor. Bunu söylemek istiyorum.
Evet hocam, daha önce söylemiştim, konuşanlardan korkmamak lazım. Asıl konuşmayarak bir şeyleri planlayanlardan korkmak lazım. Bunun altını bir kere daha çizmek istiyorum. Ağzınıza sağlık, kaleminize sağlık. İnşallah faydalı olur. Eminim okuyacaklardır yazınızı. Mutlaka ama mutlaka bütün yönetici arkadaşların, hizmetin içerisinde hadimlik yapan herkesin mutlaka okuması gerektiğini düşünüyorum bu yazınızı. Nedim Hazar Bey'in yazılarını okumamıştım. Onları da ekleyelim bunun altına.
Yani güzel, ben tavsiye ederim.
Onları da okuyalım inşallah.
Bilimsel teorilere dayalı olarak analiz etmiş durumu. Güzel yazılar bence. Okumak lazım.
Evet.
Okunmaya değer güzel yazılar. Ya burada bir iki şey daha söyleyeyim, bitireyim.
Hı hı.
Yani hizmet âli heyetin, bu arada yerel heyetler de âlidir. Onu yazıda da ifade ettim. Yani âli heyet elbette âli, en tepede olduğu için, ama işte Teksas'taki heyette, Pittsburgh'taki heyet de âlidir, değerlidir, itibarlıdır. Hatta onlar oradaki tabanı birebir temsil oranı daha yüksek olduğu için, katılımcılık daha yüksek olduğu için bir yönüyle demokratik açıdan, başka manevi açıdan bilemem ama demokratik açıdan daha değerlidir. Çünkü bir temsilde adalet de var oralarda, seçilerek insanlar gidiyor. Ali heyetin icracı heyet olmaması lazım. Belki hani bu üst kurullar gibi hizmetin standartlarını belirleyen, belli bir standardın dışına çıkmamasını sağlayacak ilkeleri, esasları gözeten bir yapı da olması lazım. Bir de bilimsel verileri kullanarak, araştırmalar, anketler kullanarak hizmetle ilgili fırsatları, riskleri araştırması lazım. Bununla ilgili Ali heyetin altında mesela parlamentoda olduğu gibi komisyonlar gibi uzmanlardan oluşan çalışma grupları olabilir. Yani ne olur? Mesela bir grup hizmetle ilgili kanaatları ölçebilir. Ne bileyim bir grup bir kısım işte sosyal gruplarla ilgili araştırmalar yapabilir. Bunların âli heyete raporlar sunması lazım. Yani hizmetin stratejik vizyonunu belirleyecek çalışmalar yapabilir aynı zamanda âli heyet ve bunları işte tartışmaya açabilir, diğer heyetlerle paylaşabilir. Böyle güçlü icracı bir âli heyete değil, güven veren bir üst kurul gibi hizmet standartlarını koruyan bir âli heyete ihtiyaç var. Şu söyleme de karşıyım, onunla belki tamamlayalım. Yani işte 60 yaş üstü insanların hepsi gitsin.
Şunları toptan istifa etsinler filan, böyle yaştan dolayı insanları aşağılayan, etiketleyen yaklaşımlar da var. Bu da doğru değil. Bu bilimsel olarak doğru değil. Sosyal yapılarda eğer bu tecrübe aktarımını nesiller arası bağlantıyı koruyamazsanız kopukluklar, kırılmalar olur. Bu pek çok bilimsel makalede var. O yazının altına da koydum. Generational gap nasıl temin edilir? O belli yaşın üstündeki insanları atmak, satmak, etiketlemek, işte kapı dışına atmak yerine o insanların tecrübesinden istifade etmek lazım. O insanlar bir tutkal gibi orada tutmak lazım. Tabii hepsinin, herkesin itibar ettiği, sıkıntı şaibe taşıyan varsa onlar demiyorum. Ama işte adı geçen hepimizin bildiği ve güvendiği abilerimiz de bazen çok ağır hakaret ve topa tutuyorlar. Bu doğru değil. Bu insanları biliyoruz biz 60 yıldır, 50 yıldır hayatları ortada. Bunları itibarsızlaştırmak hizmete zarar verir. Bu insanlar orada ölene kadar durmalı. Ama bu abilerimiz o heyetin ve diğer heyetlerin ve hizmetin sağlıklı şekilde gençleştirilmesine, dönüştürülmesine yardımcı olmalı, himaye etmeliler, rehberlik etmeliler. Onların atılmasına, satılmasına ihtiyaç yok.
Evet. Evet.
Onlar başımızın tacı ve bir tutkal, hizmetin hafızası, Hoca Efendi'nin arkadaşları olarak orada onur üyeleri olarak bence ilelebet o âli heyette bulunmalılar. Bazı isimler.
Buna mesela bir ekleme yapsam hocam. Şimdi bir tane rapor getirdiniz, heyete sundunuz.
Buyurun.
Fakat o raporun nasıl hazırlandığı çok önemli. Eğer o raporda alternatif düşünceler ve alternatifler, alternatif ne diyelim opsiyonlar, seçenekler, ihtimaller de yer alıyorsa o çok daha değerli oluyor. Tek bir bakış açısıyla yapılan bir çalışma, sunulan bir rapor hiç kimseye fayda getirmez. Alternatif düşüncelere, alternatif ihtimallere mutlaka ama mutlaka yer verilmeli ve hatta mümkünse ayrı ayrı raporlar alınabilmeli. Çünkü bazı konular çok netameli, bazı konular sadece dini açıdan değerlendirilemeyecek kadar değerli. Dün eşimle konuşuyorduk. Dedim ki yani bu benim şahsi tespitim hocam. Eşimin de yıllardan beri kafasını kurcalayan bir hususmuş bu. Biz meselelere hizmet mensupları olarak genellikle dini çerçeveden, dini pencereden bakıyoruz. Dini pencereden bakınca yaptığımız ya da yapmak istediğimiz bütün işleri hep o süzgeçten otomatik olarak geçiriyoruz. Evet, bu gerekli zaten. Rıza ilahiye uygun mu? Kur'an'a, sünnete uygun mu? Fakat hayata dair her şeyi dini süzgeçten geçirince ya da o pencereden bakınca bir sıkıntı oluyor. Meselelere yaklaşırken değerlendirme eksikliklerimiz oluyor.
Bu tespite ne dersiniz? Ben bunu söyleyince eşim, ben de yıllar önce bunu birkaç sene önce daha doğrusu fark ettim. Cezaevinde de bunu işte detaylıca düşünme fırsatım oldu vesaire diye. Çünkü biz tek taraflı bakıyoruz bazen meselelere, tek bir açıdan yaklaşıyoruz. Siz ne dersiniz buna?
Ya bu yazıda da bahsettim ondan, hani zaman yetmediği için. İlahiyatçıların domine ettiği bir hizmet hareketi oldu, ola geldi. Hala da domine ediyorlar. Elbette ilahiyatçılar çok önemli. Biz dini bir cemaatiz ama hem Bediüzzaman'da hem Hoca Efendi'de farklı uzmanlıklarla konuları değerlendirme, hatta tefsir yazarken, hani dini bir konu gibi gözüken tefsirde bile Hoca Efendi'nin yaklaşımı artık yeni tefsirler ilahiyatçılarca yazılmamalı sadece. Dini bilen hekimler, psikologlar, psikiyatrlar, ne bileyim işte mühendisler, şunlar bunlar da olmalı diye Hoca Efendi'nin ifadesidir yani.
Hı hı.
O halde hani hem âli heyetin hem diğer heyetlerin ilahiyatçıların domine ettiği insanlardan oluşmaması lazım. Hatta bana sorarsanız yani bu dikkate alınır mı alınmaz mı bilmiyorum. Âli heyetin üyeleri şöyle seçilebilir. Bölgelere ayrılır. Mesela 15 tane mi heyet var? 15 ayrı coğrafyaya pay edilir. Mesela işte Avrupa'ya 3 tane, Amerika'ya 3 tane, ne bileyim Afrika'ya 2 tane, 3 tane neyse. Bu ülkelerin bir kısım komiteleri oluşup âli heyete bunlar temsilci gönderebilirler. Böyle olursa ne olur biliyor musunuz? Âli heyet hizmetin, tabi bunlar da seçilerek gelmesi, yani bu objektif yollarla gelmesi lazım, tabanı yansıtması lazım.
Hı hı.
Böyle olursa âli heyet dediğimiz yapı bizim hizmetin tamamını temsil eden, temsilde adaletin olduğu, katılımcılığın olduğu bir yapıya dönüşür. Elbette bu onursal üyeler dediğimiz Aymaz abi gibi, Naci abi gibi, İsmail abi gibi abiler orada ölene kadar dursunlar, durmalılar. Bunda bir sıkıntı yok bence. Ama onlar da bu dönüşüme rehberlik yapmalılar, öncülük yapmalılar, hamilik yapmalılar. Takoz olmamalı, engel olmamalı. Böyle bir şey de öneriyorum mesela ben bu yazıda. Yani tabandaki heyetlerden âli heyete temsilciler gönderilmesi. İşte Amerika'nın 3, Avrupa'nın 3, neyse Avustralya'nın 1, şuranın, yani neye göre yapacaksanız, böyle yapmak, coğrafyaya göre yapmak zorunda olmayabilirsin ama objektif kriterlerle tabandan süzülerek temsilciler âli heyete giderse âli heyet tabanın tamamında temsil etmiş olur. Bu neyi getirir?
Evet.
Bu manipülasyonlara, dar bir azınlığın âli heyeti veya hizmeti manipüle etmesine engel olur.
Evet. Hocam bu teklifiniz çok önemli. Sadece ve sadece dini pencereden bakmak meseleye kesinlikle yanlış. Bu günümüz sosyolojisini çok iyi bilmek lazım. Bilenlerle istişare etmek ve konuşmak lazım. İlim adamlarından kesinlikle yararlanmak lazım. Az önce Kur'an tefsiri mevzunda Hoca Efendi'nin hani o bakış açısını da söylemiştiniz ya, zaten bununla ilgili çalışmalar da başladı elhamdülillah.
Bir heyet var şu anda Kur'an'ı ilim adamlarıyla beraber tefsir eden, aralarında tabii ki din adamları da var. Meseleye nasıl yaklaşmaları gerektiği ya da nasıl ele almaları gerektiğine dair onlar da evet, evet.
Birkaç kitap da yayınladılar. Benim elime geçen bir tanesi var. Sure sure yapıyorlar.
Elhamdülillah, yani çok iyi çalışmalar yapılıyor. İnşallah söyledikleriniz de dikkate alınır. Ben herkesin bir kere daha çok dikkatli olmasını istirham ediyorum kıymetli seyirciler. Birbirimiz hakkında söz söylerken o yıllar boyunca Hoca Efendi ile beraber hizmet etmiş olan insanlara söz söylerken, eleştirilerde bulunurken o saygı çerçevesini bize yakışanı daha doğrusu kaybetmeden yapmaya devam etmek lazım. Eleştirmemiz gereken noktalar varsa bunları da üslubunca söylemeye devam etmek lazım. Ama hizmetten dur olmamak lazım. Geri olmamak, geri durmamak lazım. Hizmet bizim hizmetimiz ve Allah'ın izni ve inayetiyle inşallah son nefesimizi verinceye kadar da Rabbimizin dinine hizmet etmeye Rabbim bizi inşallah layık görmüştür. Orada istihdam eyler. Öyle duamız var.
Makalede var. Yani konuyu ele alamadığımız bazı konularda orada bakılabilir.
Evet.